İyi bir maç oldu. Gerçekten organizasyonda 3. haftaya girdik. Takımımız gittikçe, gün geçtikçe daha iyi olacak inşallah. Kaptanımız da yanımızda. Gerçekten ona da teşekkür ediyorum. Tüm maç boyunca elinden geleni yaptı. Tüm takım da öyleydi gerçekten. Daha iyi olacağız inşallah. Kaptanımız da onun da katkılarıyla daha güzel maçlar bizi bekliyor. Geçen haftanın telafisini yaptık. İnşallah daha iyi maçlar çıkaracağız. Karşı rakibe de başarılar diliyorum. Sözümü de kaptanımıza bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. İyi bir maç oldu. Gayet nazik insanlardı. Bundan sonraki haftalarda daha iyi olacağımızı düşünüyoruz. Ondan sonrasına yani sponsorumuz olan Pars Grup Limited şirketi sahibi Hakan Ülgün'ün de doğum gününü buradan kutluyoruz. Bu galibiyeti ona armağan ediyoruz. Her şey için teşekkür ederiz bütün katkılarından dolayı. Golden League'e de teşekkür ederiz. Gayet iyi bir organizasyon. Her şey için sağ olun.